Az yemenin faydaları Sual Oruç tutarak aç durmanın faydaları nelerdir? Cevap Oruç tutmak başka, aç durmak başkadır. Aç durmanın faydaları 1. Aç duranın basireti açılır. Anlayış kabiliyeti artar. Hadis-i şerifte aç duranın idraki artar, zekası açılır ve tefekkür ibadetin yarısı az yemekse tamamıdır buyuruldu. Çok yiyen çok uyur, çok uyuyanın da ömrü boşa geçer. Çok yiyenin zekası ve zihni dumura uğrar. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, çok yiyip içeni Allahü Teala sevmez. 2. Açlık kalpte incelik doğurur. Hadis-i şerifte az yiyenin içi nurla dolar ve Allahü Teala az yiyip içen ve bedeni hafif olan mümini sever buyuruldu. 3. Açlıkta arzular kırılır, nefs uysallaşır. Çok yemek gafleti doğurur. Azgın bir atı zapt etmek zor olduğu gibi, çok yedirmek de nefsi zapt etmek de zordur. Açlıkla terbiyesi kolaylaşır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, az yemekle kalbinizi ihya edin. 4. Tok olan şefkatsiz ve merhametsiz olur. Tok açın halinden anlamaz. Çok yiyen sert ve katı kalpli olur hadisi şerifte çok yemekle kalbinizi öldürmeyin ve Allahü Teala doyduktan sonra yiyip midesini bozana buz eder buyuruldu. 5. Sinirlerine hakim olan huzurlu olur. Açlık günah işleme arzusunu kırar, kötülük etmeye mani olur. Hadisi şerifte buyuruldu ki aç ve susuz durarak nefisle cihat Allah yolunda cihat gibidir. 6. Çok yiyen çok su içer. Çok su içen çok uyur. Ömrü uykuyla geçer. Çok uykuda dünya ve ahiret kazancına mani olur. Açlık sinirleri uyanık, zinde tutar. Tokluk ahmaklığa yol açar. Okuduğunu anlaması ve hatırında tutması zor olur. İki günde üç öğün yemek normaldir. Yani bir gün sabah akşam, öbür gün öğle vakti yemelidir. 7. Çok yiyip göbek bağlamak zararlıdır. Peygamber Efendimiz göbekli birine bu fazlalık başka yerde olsaydı daha iyi olurdu buyurdu. İyi biçme ilmini öğrenmek ibadet ilminden önce gelir. Beden sağlam olursa dünyada rahata kavuştuğumuz gibi sağlam vücutla daha çok hizmet etme imkanı olacağı için ahireti kazanmaya da sebep olur. İki cihan saadeti için midemizi düşünmek gerekir. Acıkmadan yememeli, doymadan kalkmalıdır. İlim ve amel az yemekte, kalp temizliği az uyumakta, hikmet az konuşmaktadır. Az yemek ustalık, çok yemek hastalıktır. Evliya, az uyur, az yer, az içer, sıratı kuş gibi geçer. Çok yiyen, çok uyur, herkesten tembel olur. Çok yemek heder, çok uyumak kederdir. Çok yemek, zihni çalıştırmaz. Çok uyumak, menzile ulaştırmaz. Az yenenin kalp gözü körleşmez, açlıkla hastalık birleşmez. Az yemek meyveli bir ağaçtır. Hasta kalplere ilaçtır. Az yemek nefsani arzuları öldürür. Kalbe ferahlık verir, ahirette güldürür. Az yemek tembellikten uzaklaştırır. Bilgi kazanmayı kolaylaştırır. Az yiyenin kalbinde hikmet kapıları açılır. Ağzından inci mercan saçılır. Çok yemek akıl için kıtlıktır, zeka için sakatlıktır. Oburluk insana düşman olur, çok yiyenler pişman olur. Az yemek insan için nezafettir, zihni açan firasettir. Çok yemek, çok uyumak, çok konuşmak kalbe sıkıntı verir. Mide şişer, kalp ölür, acıkınca tekrar dirilir. Çok yiyen çok uyur, çok uyuyan çok konuşur. Çok konuşan nimetten mahrum olur. Çok yemek mideyi bozar. Midesi bozulanın dertleri azar. Bilen bilir, deli bile acıkınca aklı başına gelir. Az yemek nefse zindan, kalbe gülistandır. Çok yiyen unutkan olur, yüzü gülmez, somurtkan olur. Midenin esiri olmak. Kim ki hep yemek fikrini güder, Aklını nefse esir eder. Mideye olmak esir aklı ve şuuru giderir. Kim az yemekle yarışır evliya'ya karışır. Çok yiyen obur olur, kalp evi kabir olur. Seni taşıyacak kadar yemek ye. Sen onu taşıyacak miktar yeme. Şunu iyi bilesin, yemeği sen yiyesin. Yemek seni yemesin. Eğer sen onu yersen hepsi derman olur. Yemek seni yerse hepsi dert ve duman olur. Ben insanım demeli, yemek için yaşamamalı, yaşamak için yemeli. Oruçtur vücudun zekatı. Çok yiyenin bozulur sıhhati. Azalır şefkati, tükenir takati. Az yemek bedenin istirahatı, az uyumak ruhun rahatı. Çok yiyerek kalbini öldürme. Şeytanı kendine güldürme. Çok yemek organları çok çalıştırıp yıpratır, tedavi için doktor aratır. Çok yiyen hakikati göremez. Haramlardan çekinemez. Haram yiyenin işleri harama yönelir. Her bela haramdan gelir. Helalden bile fazla yiyenin yersiz olur sözleri. Hem de ibretsiz bakar gözleri. Deme çok yemek çok yakıt olur. Çok yiyenin anlayışı kıt olur. Çok yiyenin az olur ibadeti, kaçırır ebedi saadeti. Çok yiyenin gözü doymaz, ibadetten zevk duymaz. Çok yemek tohumudur her derdin. Az yemek ilacıdır her ferdin. Az ye, az uyu, az söyle, nimete kavuşulur böyle. Çok yiyenin diridir nefsi. Gönlü uyur, çıkamaz sesi. Gönlü uyandırmak için bu sözü tutmalı, az yiyerek nefsi uyutmalı çok yiyen kötü fikirler güder, her an günaha meyleder. Gaflet istersen durma, mideyi doyur, çünkü tok yatan çok uyur. Çok yemeyi unutmalı, sık sık oruç tutmalıdır. Oruç tutmak faydalıdır. Sual, orucun vücuda zarar verdiği söyleniyor, dinimiz zararlı şeyi emreder mi? Cevap, Allahü Teala insanlara zararlı olan bir şeyi emretmez. Tıp uzmanları diyor ki, oruçlu kimselerde adrenalin ve kortizon hormonları kana daha kolaylıkla karışmaktadır. Bu hormonlar tesirlerini kanserli hücreler üzerinde de göstermektedir. Böylece bu hormonlar kansere karşı bir çeşit kalkan rolünü oynamakta, yani kanser hücrelerinin çoğalmasını önlemektedir. Oruç tutan bünye adeta bakıma girer. İç organları saran yağlar erir, vücudun zindeliği artar, direnme gücü kazanır, mide, böbrek, şeker, kalp ve karaciğer hastalıklarına karşı mukavemet kazanır. Çeşitli vazifeleri bulunan karaciğer sindirimle de vazifelidir. Oruç müddetince 3-5 saat istirahat eder, gıda depolama işine bir müddet ara vermiş olur. Bu arada korunma sistemini güçlendirici globülinleri hazırlar. Midedeki kaslar ve salgı ifraz eden hücreler oruç müddetince birkaç saat dinlenir. Kan hacmi de azaldığı için tansiyon düşerek kalp rahatlar. Bilhassa yüksek tansiyondular için oruç bir ilaç gibi faydalıdır. Gıda artıkları iyi yakılmayınca damarları yıpratır. Yakılmayan yağlar damarları daraltır, damar sertliği denilen rahatsızlığa sebep olur. Akşama doğru vücutta gıda hemen hiç kalmaz. Yani bütün gıdalar yakılmış olur. Bu bakımdan bilhassa damar sertliği olanların başka aylarda da oruç tutmaları tavsiye edilir. Oruç müddetince vücudun diğer organlarında da dinlenme olur. Az yemek ve oruç tutmak vücudun sıhhati için çok önemlidir. Zekat malın kiridir. Zekat veren malını kirden koruduğu gibi, oruç tutan da vücudun zekatını ödemiş, hastalıklardan onu korumuş olur. Oruç tutmakta sabır da vardır. Hadis-i şerifte temizlik imanın yarısı, oruç da sabrın yarısıdır buyuruldu oruç sıhhat getirir. Hadis-i şerifte oruç tutan sıhhatli olur buyuruldu. Hastalıkların ekserisi çok yemekten ileri gelir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki çok yiyip içmek hastalıkların başıdır. Çok yiyende acıma hissi azalır. Arzuları artar, harama dalar. Gayri meşru arzuları harekete geçiren yolları tıkamak gerekir. Açlık şeytanın yolunu tıkar hadis-i şerifte şeytan damardaki kan gibi vücutta dolaşır, açlıkla yolunu daraltın buyuruldu. Bekar içinde oruç faydalıdır. Hadis-i şerifte oruç şehveti keser buyuruldu.